İletişim sektörüne emek veren e, isimlerden birisin. Türkiye'de iletişim sektörüyle ilgili bir değerlendirme, değerlendirme yapmak istersen bize neler söylersin? Firmaların iletişime, kurumsal iletişime, özellikle halkla ilişkiler alanında yaklaşımları nasıl?
E, firmaların halkla ilişkiler alanında yaklaşımları gün geçtikçe aslında daha da güzelleşti. Yani daha da ılımlı hale geldiler. Artık kurumsal markalar P R ajanslarına güvenerek iletişimini sürdürmeye devam ediyorlar. Önceden işte bir P R ajansının ne yaptığı anlaşılmazken günümüzde aslında e, hani ajanslar kendini daha öne çıkarmaya ve bu konuda daha başarılı olmaya başladı. Ajans sayısı arttı ama nitelikli ajansların önemi her zaman e, daha iyi anlaşılıyor. Biz de ajans adı vermeden söyleyeyim, yani çok güzel markalarımız var. Kendileri de bize gayet iyi güveniyorlar ve onlara hani e, iletişim çalışmalarında destek vermekle birlikte senkronize bir şekilde hareket ederek çalışmalarını aynı şey, sevinçle destekleyerek e, başarılı olmalarına yardımcı oluyoruz aslında. Onlarla birlikte işte bu başarılarını paylaşmak ve yanlarında olmak bizim için de gerçekten çok sevinç verici, mutlu edici bir durum. Ee, yani sektör bence her geçen gün daha da güzelleşiyor, daha iyi yerlere gidiyor. Yine işte dergilerin, gazetelerin bu işte P R ajanslarıyla birlikte e, kol kola ilerlemesi, işte birbirlerinin değerini bilerek ilerlemesi de bu gücü her geçen gün arttırıyor aslında.
Evet. İletişimde güven konusu çok önemli özellikle.
Tabii ki, tabii ki. Yani şu an e, markalar tabii ki ne yapacağını bir nebze biliyor ama hani ajanslarına güvenerek ilerledikleri zaman her zaman daha başarılı oluyorlar. Mesela bir kriz anında ajansına güvenen bir marka her zaman bir adım daha öndedir. İşte ajansına güvenerek attığı bir adımda, onun yönlendirmesiyle yaptığı hareketlerde o krizi minimize ederek daha az sıyrıkla atlatarak yoluna devam edebiliyor. Ki hani ajansına güvenmeyen, kendi bildiğini okuyan markalarında her zaman işte örnek verebileceğim çok marka var aslında bu konuda ama tabii ki vermeyeceğim. Yara aldığını hep birlikte görüyoruz.